Hey arkadaşlar, size bir duyurum var ve çok önemli diye düşünüyorum. Nihayet realme Türkiye pazarına geri dönüyor. Görünen o ki marka eskisinden daha güçlü bir şekilde ülkemiz pazarına geri dönüyor. Oppo Türkiye'den açıkçası ilk çekilişinden sonra realme tarafına Weijan Zhou devam etmişti. Weijan Zhou da geçtiğimiz bahar aylarında şirketini kapatarak tüm faaliyetlerini durdurdu. O dönemde bu durumdan doğan mağduriyet haberlerini de sadece biz yapmıştık. Bugün de realme Türkiye pazarına geri döndüğün haberlerini yine benden öğreniyorsunuz. Türkiye'nin en büyük teknoloji firmalarından bir tanesi olan arkadaşlar Uno tarafından hem fabrika işletmeciliği hem de dağıtım tarafında anlaşma yapıldığını belirtelim. Bu noktada Realme'nin Türkiye fabrikasının tekrar çalışacağının altını çizelim. Hem yerli üretim hem de üst segment realme telefonlarını Uno sayesinde, Uno güvencesiyle Türkiye pazarında görebileceğiz. Ha bu arada servis tarafında da kafanızda zaten hiçbir sorun olmasın. Çünkü Uno'nun inanılmaz bir servis ağı var. Bu konuda da Realme'ye çok ciddi anlamda katkı sağlayacaktır. Bu süre zarfı içinde Weijan Zhou denen adamın gerçekten de mağdur ettiği çok fazla insan oldu. Promotörlerden cep telefonu bayilerine kadar, hatta influencerlara kadar birçok insan mağdur edildi. Hatta mahkemelik oldu. Bu sorunların uzun vadede çözüleceğine inancımız da tam. Bu boşlukta realme markası malının arkasında durdu ve oluşacak tüm hasarların realme Global tarafından karşılanacağını da belirtmişti. Bu kadar güzel bir markanın çok daha iyi bir hikaye ihtiyacı olduğunu biliyorum. Umarız bu hikayeyi Uno yazmaya başlar.